Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şu gördüğünüz çok soğuk suyu nasıl yaptım? Şimdi ya yazın yanımıza bardak almıyoruz. Bunun içine de buz sokamadığımız için bir yöntem var. Tabii bütün suyu buzla yapacak değiliz. Şimdi yarısına kadar dolduruyoruz. Şu yarıya kadar, şu kadar falan. Yan çeviriyoruz şu şekilde. Şöyle yarım oluyor. Sonra onu alıp dolaba koyuyoruz. Tamam. Dolaba koyup bir beş saat, altı saat bekliyoruz. Sonra aldığımızda yarısı buz olacak. Ama buzunuz kırılabilir. Ona dikkat edin. Mesela benimki kırıldı. Sonra alıyorsunuz. Suyunuzu dolduruyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Sonra bir on dakika beklediğinizde buz buza dönüyor. Kendisi buz olmuyor bakın. Sıkıyorum. Su sesi var içinde hala. İçinde buz var. Ama buradan buzu sokamadığımız için işte sonuç bu. Vallahi ben bir yudum aldım. Sakın bunu kışın yapmayın. Yazın böyle içiyorsun. Ferahlıyorsun. Çok soğuk. Hatta şu an ilkbahardayız. Ama havalar çok ısındığı için ben bir yapayım dedim. Bu bir buza, buza çok yakın. Ama su. O yüzden bu videoya beş like gelsin. beş like. Tamam mı? Bu videoya bir beş like bekliyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.